TÜİK verilerine göre emekli aylığı otuz dört bin yedi yüz seksen bir liraya çıktı. Bakın bir bir yirmi TÜİK verilerine göre şu kişi, kişi şu anda otuz dört bin yedi yüz seksen bir lira alıyor. Ama ben ENAG'a göre de ENAG'ın aylık enflasyonlarını da baz aldım. ENAG'ın enflasyonuna göre de beş bin lirası yüz on altı bin altı yüz doksan dört lira olmalı. ENAG'a göre, ENAG'ın enflasyonuna göre bir bir iki bin yirmi bir yılında beş bin lira emekli aylığı olan birisinin bugüne emekli aylığının TÜİK'in enflasyonuna göre altı ayda bir altı aydır artarak bugüne kadar gelmiş olsaydı yüz on altı bin altı yüz doksan dört lira alacak. Bunu bir anlaşalım mı? Ay çok korkunç bir fark. Korkunç bir fark yani. Yani otuz dört bin lira alan bir kişi normal enflasyona göre fark almış olsaydı şu anda bir emekli otuz dört bin lira şu anda emekli e, normal enflasyon farkını almış olsaydı iki bin yirmi birden bu yana yüz on altı bin lira alması gerekiyordu. Doğru evet. Mesela şöyle bir bir iki bin yirmi birde en düşük emekli aylığı bin liraydı. Şimdi bunun bakın ne lira. Bu bin lirası şu anda ne kadar oldu? bin lirası en düşük emekli aylığı on altı bin sekiz yüz seksen bir lira oldu. ENAG'ın enflasyonuna göre artmış olsaydı yirmi üç bin, yirmi üç bin üç yüz otuz sekiz lira olacaktı. on altı bin sekiz yüz seksen bir lirayla aradaki fark yüzde otuz sekiz nokta altı. En düşük emekli aylığı alanlar daha avantajlı. Zararda da avantajlılar. Zarardalar ama avantajlılar. Yani harici aylıkları o bin lirası ENAG'a göre artmış olsaydı yirmi üç bin üç yüz otuz sekiz lira olacaktı. Onun devlet on altı bin sekiz yüz seksen bire kadar çıkardı. Yani arada yüzde otuz sekiz nokta altılık bir fark var. Ama o gün en düşük emekli aylığı olan bin liranın beş katıyla çalışıp, yani daha doğrusu beş katıyla emekli olan kişideki zarar yüzde iki yüz otuz beş. Vay be, o yani en düşük emekli aylığı daha fazla oranda artmış ama diğer emekli aylıkları aynı oranda artmamış. Tabii bir bir iki bin yirmi birde en düşük emekli aylığı bin liraydı. Bunun beş katı beş bin lira emekli aylığı alan birisinin zararı yüzde iki yüz otuz beş. Yani otuz dört bin lira olan emekli aylığı bir bir iki bin yirmi birde en düşük emekli aylığının beş katını alan birisi şu anda e, iki katını alıyor. <laughs> Yani e, bakın tekrar bir örnek veriyorum. Şimdi bunu lütfen bu bu Türkiye'de bu konuları bizden başka konuşan ikinci kimse yok. Sadece emekli aylıklarının düşüklüğünü söylerler ama bizim böyle istatistiksel gerçek verilerle bilgiler vermezler. Yani yirmi bir iki bin yirmi birde en düşük emekli aylığı ne kadardı? bin lira. bin lira. E bir kişi beş bin lira alıyorsa onun beş katı beş bin lira alıyor.
Ve beş katı bugün en düşük emekli aylığı ne kadar? on altı bin sekiz yüz seksen bir lira. on altı bin sekiz yüz seksen bir. Ya bunun beş katı olsa seksen dört bin lira olur bakın burada da. Ne kadar oldu diyorum beş katı? beş bin lira. otuz dört bin yedi yüz seksen bir lira olabildi TÜİK enflasyonuna göre. Var. Yani iki bin yirmi birde en düşük emekli aylığının beş katını alan kişi şu anda iki katını alıyor. Evet. Yani nereden baksanız böyle sıfır sıfır adaletsizlik. Yani evet, en düşük emekli maaş artışı onlar için avantajlı ama işte yine çok büyük kayıpları var. Ama artı günde çalışan ve günde çalışan daha büyük dezavantajları var, kayıpları var. Asgari ücret yeni böyle yani asgari ücret üç katı, dört katı, beş katı, altı katı, yedi katıyla çalışanlar tam bu işten çırak çıktılar. Ve ben yüksek primlerle çalışıyorum. Eğer olduğumda da yüksek yani çırak çıktılarmış. Yani. Ha belki şu anda kırk bin lira alıyordur birisi, seviniyor. Yani en azından o aldığı bin sekiz yüz seksen lira, benim de kırk bin lira. Yani kırk bin lira değil, sizin aylığınız iki yüz bin lira olması gerekiyor. Tabii tabii yani. Ya gerçekten diyorum ya, e, hani nereden baksanız böyle baktığınız noktadan adım adım, hamle hamle, işte bütün böyle yasalarla, düzenlemelerle şunu bu sistemli olarak emekli maaşlarının çökertilmesi projesi. Gerçekten bunun adı başka bir şey değil yani. Sistemli olarak emekli maaşlarının çökertilmesi projesi büyük bir başarıya ulaştı. Büyük bir başarıya ulaştı. Yani emekliler artık kendi ayakları üzerinde duramayacak, ev kirasını ödeyemeyecek, çoluğuna çocuğuna bakamayacak duruma geldi. E, artık yoksul ve ihtiyaç sahibi insanların haline geldi. E, işte fitreye, zekata muhtaç olduğu hükümetçe de tasdiklendi. Sanki böyle büyük bir e, başarıya imza atmışlar gibi bu tasdiklediler bir güzel. Hani e, çok şey söylenir, çok şey söylemek istiyorum ama galiba e, tamamen şu anda sözün bittiği yerdeyiz ve susmam gereken bir noktada olduğumu hissediyorum. Özgür Bey, size pası atmak istiyorum. Çok çünkü sinirleniyorum tam bu noktada, üzülüyorum da yani. Şimdi bakın mesela iki bin yirmi bir yılında iki bin yirmi bir yılının ilk altı aylık dönemiyle ilgili size bir örnek vereyim. Çünkü kısaca örnekler vereceğim, herkesin anlayacağı şekilde. Tabii iki bin yirmi birin bir Temmuz'u geldiğinde TÜİK yüzde sekiz nokta kırk altılık enflasyon farkı verdi. Ama ENAG'a göre yüzde on dokuz nokta kırk üç olmalıydı. Ne? iki bin yirmi birin bitirdik. bir Ocak iki bin yirmi ikiye girdik. TÜİK yüzde yirmi beş nokta kırk altılık bir fark verdi. ENAG'a göre yüzde elli yedi nokta kırk sekiz olmalıydı. Yani iki bin yirmi ikiye girdik. İlk altı aylık dönemine baktığımızda Ee, ENAG yüzde altmış dokuz nokta yirmi dokuz fark vermeniz gerekiyor dedi. TÜİK yüzde kırk iki nokta otuz dört verdi. E, sonrasında iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi üçe girerken bir Ocak'ta TÜİK on beş nokta otuz dokuz verdi. ENAG otuz yedi nokta elli sekiz vermeniz gerekiyor diyor. iki bin yirmi üçe girdiğimizde aynı oran. iki bin yirmi dörtte aynı oran. Bakın işte altı ayda bir TÜİK'in açıkladığı oranla ENAG'ın açıkladığı oranları ben sadece karşılaştırdım. Hadi ENAG'ın da diyelim ki enflasyonu bir miktar yüksek olsa dahi, yani doğrudan bakın yüksek olabilme ihtimali üzerinde dursak bile resmi bir kurum olmadığı için yine arada böyle fark, abi, dağlar gibi her ayda bir fark çıkmaz. İşte her ay çıkıyor. Yani Ağustos ayı itibariyle bu farkın ne kadar devam ettiğini, ne kadar büyük bir fark çıkacağını görmeye devam edeceğiz büyük bir ihtimalle ve Ocak ayında da yine e, bu farkları Ocak ayında da hesaplarız Özgür Bey. Yani daha aynı ayın ayın üçünde işte ayın üçü hangi güne geliyor? Şey, pazar geliyor. Yine sonra yapacağız. Her dördünde. Mesela iki bin yirmi beş yılındayız şu anda. iki bin yirmi beş yılının Ocak ayında ENAG dedi ki sekiz nokta yirmi iki bir enflasyon var. TÜİK hayır diyor beş nokta sıfır üç. Yani Şubat ayına girdik, ENAG diyor ki üç nokta otuz yedi. TÜİK diyor ki hayır iki nokta yirmi yedi. Mart ayında ENAG diyor ki üç nokta doksan bir, TÜİK hayır diyor iki nokta kırk altı. Nisan ayında ENAG dört nokta kırk altı, TÜİK üç. Mayıs ayında ENAG üç nokta altmış altı, TÜİK bir nokta elli üç. Haziran ayında ENAG üç nokta sıfır beş, TÜİK bir nokta otuz yedi. Bakın farklar çok iki katı yani hep iki katı iki katı. E öyleyse iki katı oranla her altı ayda bir bir kat zararınız var. Bir kat zararınız var. Bu nedenle de işte bir bir iki bin yirmi birde en düşük emekli aylığının beş katı oranında aylık alan kişi şu anda iki katı oranında alıyor. İşte gerçekte bu sefer gerçeklere öyle ya da böyle yüzleşiyorsunuz. Diyorsunuz ki ya ben beş yıl önce emekli olduğumda en düşük emekli aylığı birken benim beşti. Şu anda en düşük emekli aylığı on altı bin sekiz yüz seksen bir. E benim aylığım oldu otuz dört bin. Evet. İşte maalesef. E, çok hakikaten e, çok kıymetli, çok güzel bilgiler bunlar. Bir insanların aydınlanması için e, nereden nereye aslında nerede olmaları gerekirken nereye geldiklerini idrak edebilmesi için zaten yaşıyorlar ama hani bunları duyunca biraz daha böyle bilinçleniyoruz, farkındalığımızı artırıyoruz. Ve emeğinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz gerçekten. Çok önemli. E, yani çok teşekkür ediyorum. Cuma günü sabah saat dokuzda Sözcü T V'de Özlem Gürses'le de beraber olacağız. İzlemek isteyenler e, Cuma günü sabah saat dokuzda Sözcü T V'de bizleri izleyebilirler. Sözcü T V'de bu konu detaylarını biraz daha fazla anlatmaya da orada da çalışacağım.
E, daha fazla kişiye ulaşacaktır büyük ihtimalle. E, bu doğruları biz her yerde anlatmaya devam edelim. Bu rakamları, verileri. Bu anlattığımız rakamlar, veriler çok kişiye ulaştıkça, mesela örnek veriyorum, ben bir programa katılmışım. Bunlarla ilgili bir örnek vermişim. O kişiler de kesmiş, sosyal medyada yayınlamış. Bakıyorum çevreme üç yüz bin, beş yüz bin, altı yüz bin, sekiz yüz bin böyle izlenmeler var. Çok kişiye de doğru bilgiler aktardığım için mutlu oluyorum. Kamuoyu oluşturuyoruz hep beraber. T, işte bizleri izleyen kişilerden ricamız şudur: Kanalımıza abone olmaları, bizleri izlemeleri, destek olmaları. Mesela ben bunun için şu verileri iki bin yirmi birden bugüne kadar ENAG'ın, TÜİK'in verileriyle size ben şu anda bunları on dakikada anlatmış olabilirim ama ofiste ben bunun için en az üç saat çalıştım. Ve daha fazla bunları toparladım, oranladım, çıkardım, işlemleri yaptım. Bunları ben niye yapıyorum? Bu programda anlatmak için yapıyorum. Sizler için yapıyorum. Sizler de hoşunuza gidiyorsa beğenebilirsiniz. Evet, lütfen yayını beğenmeyi unutmayın. Çıkmadan önce yine kanallarımıza abone olup bildirimlerinizi açmanız önemli. Çok kişiye ulaşmaya çalışıyoruz Özgür Bey'in dediği gibi ama sizler olmadan olmuyor arkadaşlar. Abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Biz Cuma günü Özgür Bey'le saat on altıda yine canlı yayında olacağız. Size çok kıymetli bilgiler verecek Özgür Bey bize. Ee, hem de yayınlardan haberiniz olması için canlı yayınlardan bildirimlerinizi açmanız lazım. Yine